Teknotorite ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. Bu haftaki söyleşi konuğumuz Sensormatic'ten Teknoloji Direktörü Serdar İnce. Serdar Bey hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Ee, dar zamanınızdan ayırıp röportajımızı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum ben size.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ee, şöyle hemen ben bir e, kısaca bilgiler vermek istiyorum Sensormatic'le alakalı olarak bilmeyen arkadaşlarımız, izleyicilerimiz adına. üç yüze yakın uzman çalışanı ve Türkiye'de on altı farklı şehirde bulunan teknik ekibiyle perakende, havacılık, kamu adalet bankacılık, finans, ticari endüstriyel kuruluşlar, enerji, sağlık, eğitim, lojistik, spor, turizm ve otelcilik alanlarında güvenlik ve operasyonel verimlilik sağlayan teknolojik çözümler sunan bir firma Sensormatic ve yirmi altı yıldır sektörde lider konumda. Şimdi sorularıma geçeceğim eğer e, müsaade ederseniz Serdar Bey.
Tabii ki, tabii ki.
E, güvenlik teknolojilerinde entegrasyon neyi ifade ediyor ve Sensormatic'in entegrasyondaki gücü nereden geliyor tam olarak?
Buyurun.
Bize birazcık açıklayabilir misiniz?
Hı hı. Tabii ki. Şimdi e, teknoloji, e, biz güvenlik teknolojileri sunuyoruz. Fiziksel güvenlik teknolojisi sunuyoruz. E, bu günlük hayatta nerede karşınıza çıkıyor? İşte video sistemleri, kameralar olarak karşınıza çıkıyor. Ya da ofisinize girmeye çalıştığınız zaman kullandığınız kartlar, kart okuyucular bunlar oluyor. Ya da canınızın ve malımızın en önemli güvencesini sağlayan şey yangın algılama sistemleri, bunlar var. E, sizi yönlendiren acil anons sistemleri var. E, çevre güvenlik sistemleri var. Yani aslında e, birçok farklı noktada farklı risklere karşı kullandığımız bir sürü çözüm var. Biz de bir entegratör olarak işimiz bunları kurmak, bunları devreye almak, bunları müşterimizin dertlerini çözecek, onların risklerini azaltacak şekilde e, onların kullanımına sunmak. Burada da entegratörlük kısmı en eski zamanda entegratörlükte işte birkaç donanımı birleştirmekten bahsederdik. Biz şimdi artık güvenlik teknolojilerinin birbiriyle konuşmasından bahsediyoruz. Nedir bu? Bunun en güzel örneğini şeyde anlatabiliyoruz. Bir yangın senaryosuyla anlatabiliyoruz. Allah korusun bir en büyük risklerden bir tanesi bir iş yerinde, bir konutta yangın. Ne oluyor yangında? Yangında yangın algılama sistemleri var her yerde kurulu. Bunlar yangını algılıyorlar. Az önce bahsettiğim bütün sistemler hemen hemen bütün binalarda var. Kamera da var, işte geçiş kontrol sistemleri de var. Bunların hepsinin kendi yaptığı bir iş var ama bu tür acil durumlarda, özel durumlarda yapılması gereken şey bu sistemlerin birbirine bilgi göndererek, birbirinden bilgi alarak hem insanların güvenliği, e, güvenliğini sağlamak hem de operasyonel olarak insanlara yardımcı olabilmek. Şimdi yangından bahsettik. Yangın algılama sisteminde diyelim yangın algılandı. Bir ofiste bir yangın var. Yangın algıladınız, yangının yerini bulmanız lazım. Yangının yerini buldunuz. Ama şimdi bir tek bu yangının bilgisi yeterli değil. Şimdi içeride bir sürü insan var.
Ee, geçiş kontrol sistemi var. Normalde bir geçiş kontrol sistemi dediğimiz şey insanların içeri girmesini zorlaştırmak için kurulur. Çünkü içeriye sadece siz istediğiniz kişileri almaya çalışırsınız. Ama bir yangın anında geçiş kontrol sistemi bilakis insanları en kısa sürede dışarı çıkarabilmek üzere çalışmalıdır. O yüzden yangın algılama sisteminden bir gelen bilgi en başta bu tarafta farklı bir senaryo tetikler.
Hı hı.
İnsanları içeri e, girmesini engellemek değil, dışarı çıkmasını en- sağlayacak şekilde çalışır. İnsanları bunu yapması için uyarmanız gerekiyor. Bu sefer seslendirme sistemine bilgi gönderiyorsunuz. Acil anons sistemi. O size e, acil durumlar için işte hazır olun ya da binayı terk edin gibi seslendirme sistem, e, seslendirme kayıtlarını yapıyor ve sizi yönlendiriyor çıkışlara. Binanın e, yangın senaryoları vardır. E, bu konuda uzman e, kişilerin sen, dizayn ettiği senaryolar vardır. Bu senaryoların tetiklenmesi sağlanır. İşte havalandırma sistemi bir yerdeki dumanı öbür tarafa geçmesini engelleyecek şekilde çalışabiliyor olması gerekir.
Yani bu çözümler, çözümler çok özür dilerim araya girdim belki ama Serdar Bey.
Asansör. Tabii ki, tabii ki.
E, bu çözümlerin birbiriyle konuşmasını bir nevi nesnelerin interneti teknolojisiyle bağdaştırabilir miyiz? Benzer teknolojiler diyebilir miyiz? Ya da aynı teknoloji midir?
Şöyle aslında çok güzel bir soru oldu. Ya bizim şirketin bu arada e, mottosu algılar anlam katar. E, bunu da tam o bahsettiğiniz şeyden e, yola çıkarak koyduk. Şöyle biz eskiden kuruyorduk, sonra fark ettik. Biz aslında her yere birer sensör koyuyoruz. Bu sensörler bize bir bilgi veriyor. Biz bu bilgileri işliyoruz ve bir aksiyon alıyoruz. İşte o yüzden adımızı algılıyoruz ve anlam katıyoruz diye şey değiştirdik.
Hı hı.
O yüzden dediğinizde hepsi ayrı bir birimden bilgi alıyor. Sonra o, bir, o birim birleştiriyor, başka birime bilgi gönderiyor. Bunların hepsi birbiriyle entegre çalışıyor olmasından bahsediyoruz. İşte az önce bahsediyorum asansör dedim. Mesela yangın anında da asansörü kullanmıyor olmanız lazım. Bu sefer e, geçiş kontrol sistemi ne yapacak? E, asansörde bir insan varsa en alt kata gidecek, sıfırıncı katta kapılarını açacak, çıkmalarını sağlayacak ve bir daha çalışmayacak.
Hı hı.
Can güvenliği sağlayacak.
Böylelikle panik anında birisi asansörü kullanmak istese önemli bir kuralı unutup e, sizin sisteminiz buna engel koymuş olacak aslında. Doğru yola iletecek onu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir de insanları dışarı çıkardınız. Peki herkes çıktı mı? Yani bu da önemli bir soru.
Hı hı.
İtfaiye gelecek, çok büyük bir e, yangınsa insanların kurtarılması gerekecek. Kim nerede? Mesela bir başka sistem geliştirdik. Şimdi böyle bir anda bir tableti alıyorsunuz. Dışarı çıkıyorsunuz. Tabletin üzerinde kart okuyucu var. Acil toplanma yerinde bu tableti gezdiriyorsunuz. Herkes tek tek kartlarını okutuyor. Ve siz içeride o anda tablette zaten kimin içeride olduğunu listesi tutuluyordu. Geldikçe kişileri düşürüyorsunuz. Bakıyorsunuz dört kişi eksik. Bu dört kişi en son hangi kattaydı? Neden çıkmadılar? Bu dört kişi orada mı kartını unuttu? Dört kişinin lokasyonu en son bulunduğu yeri buluyorsunuz ve oraya müdahale edebiliyorsunuz. Ee, bu tür şeyler yaparak işte bütün bu sistemler aslında tek başına bize bir bilgi sağlarken toplanıp bize fayda sağlıyor. Mesela kamera sistemi de bu işin içine giriyor. Diyelim bir bölgeden yangın alarmı geldi. Gerçekten bir yangın var mı? Hemen o bölgedeki kameralar otomatik olarak operatörlerin önüne açılıyor. Onlar izlemeye başlıyorlar. Aa, evet gerçekten bir yangın var. O bölgeye şunu yapmamız lazım. Oraya gitmeden daha, oraya varmadan e, acil durum ekibi e, yapabileceği bir e, senaryoyu kurabilmesini sağlıyor. O yüzden özeti bütün bu sistemle birleştirmek. Bizim avantajımız da Biz zaten bütün sistemleri birbiriyle konuşturabilecek şekilde e, çözümleri o şekilde seçiyoruz. Ama konuşmayan bir sistem olursa kendi yazılım ekibimizin geliştirdiği e, ara katmanlarla bu yazılımların birbiriyle iletişimini sağlıyoruz. E, dashboardlar
Yani konuşmayan çözümlerinizi de, daha doğrusu dışarıdan belki de gelen çözümleri de yazılım ekibinizle birlikte sisteminizin bir parçası haline getiriyorsunuz ve o algılar anlam katar sloganınızın aslında bir parçası haline getirmiş oluyorsunuz aynı zamanda.
Kesinlikle öyle. Az önce bahsettiğiniz gibi artık her şey hani sonuçta I O T her şeyi bir I P arayüzü var. Eskiden böyle bir şey yoktu. I P arayüzü var. İşte geliştirmeye sağlayacak arayüzleri var. Bunları kullanarak o geliştirmeleri sağlıyoruz ki e, çünkü şöyle şeyler de oluyor. Her işletmenin ihtiyacı da farklı. E, biz mesela uzun süreler e, bazı e, yurt dışından e, e, ithal ettiğimiz yazılımları kullandık. Ben hep aynı örneği veriyorum. Yurt dışındaki yazılımla müşteri soruyordu. T C kimlik numarasını nereye giriyorum? Giremiyorsunuz. Öyle bir alan yok bu. Çünkü bu işte başka yazılım gibi bir nokta olduğu için biz artık kendimiz yazılımı geliştirdik. Arka tarafta başka donanımları kullanıyor ama o işletmenin ihtiyacı neyse, o işletmenin talep ettiği e, raporlar neyse, sorunlar neyse ona özel şeyler geliştiriyoruz. İşte mesela geçiş kontrolle yakın zamanda pandemi de tabii e, etkisi oldu bu taleplere. Mesela normalde kullandığımız bu kartlarımız var. Her ofise girerken kullandığımız. Mesela bunlarla kantinden alışveriş yapabilecek bir sistem geliştirdik müşteriler. Aynı kartları kullanıyor. Hiçbir şey değişmedi ama o, o, e, işte teması azaltmak, hızı kazandırabilmek için yemekhaneye gittiği zaman kendi kartlarını kullanarak e, oradaki o ödemeyi yapabiliyorlar. Bütün bunları
Çok daha pratik ve sağlıklı bir süreç haline dönüşüyor böyle.
kesinlikle, yani sonuçta temassız kredi kartını herkes kullanıyor ama ofiste kendi e, yemekhanesinde bunu kullanma şansı olmayabilir. O yüzden bu tür geliştirmeler yaptık. İşte biz bizim için zaten önemli olan biz e, şunu hep e, soruyoruz. Yani dert ne? Sorun ne? Bize söyleyin. Bir soruna bakalım, riske bakalım. Hangi güvenlik sorunuyla baş etmeye çalışıyoruz? Bunun bir çözümü bir geçiş kontrol sistemi de olabilir, bir kamera da olabilir ya da bambaşka bir şey de olabilir. O yüzden bizim de uzmanlığımız bunca yıllık büyük bir ekibin e, biriktirdiği bilgi birikimiyle o doğru çözümü bulabilmek.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Aslında benim ikinci soruma da bir noktada siz cevap vermiş oldunuz. Benim ikinci sorum çözümlerin birbiriyle konuşması şirketlere, son kullanıcılara ne gibi faydalar sağlıyordu ki az önce söylemiş olduğunuz, vermiş olduğunuz örnekler bu soruyu da tamamlar nitelikte ama isterseniz bu konuda daha ekstra söylemek isteyeceğiniz bir şey varsa.
İyi. Bir şey yok. Zaten amacımız hep o. Yani sonuçta insanı korumaya çalışıyoruz ama insan her zaman insanın yapacağı başka bir göreve e, görevi bekliyor. Yani o, o insanın, e, operatörün, güvenlik görevlisinin, işletme müdürünün işini nasıl kolaylaştırabilirsek e, o bizim için her zaman yapılması gereken, olması gereken şeylerden biri. Birazdan da konuşuruz yönetilen hizmetler tarafını. Biz hatta bu işin tümüne de talibiz.
E, biz işi uçtan uca da takip etmeyi de ta, e, t, e, talibiz. Çünkü uzmanlık alanımız da bu oldu.
Yani yönetilen hizmetler kısmı benim de merak ettiğim bir konu. Çünkü o kavramı sizin sayenizde ben de biraz daha iyi anlayabileceğime <laughs> inanıyorum açıkçası. Biraz uzakta, uzak kaldığım bir e, konu e, açıkçası. Neyse ben e, bir diğer soruma geçeceğim müsaadenizle e, Serdar Bey.
Hı hı, tabii ki.
Şimdi teknolojinin gelişimiyle birlikte insanların ihtiyaçları değişiyor ve gelişiyor. Aynı zamanda ya teknoloji gelişiyor olsa da bakın bugün bir pandemi oldu ve e, teknoloji ne kadar ileriye gidiyor olsa da bazı şeyler ilkelleşti demeyeyim. Tabii ki teknolojik çözümler geldi ama bizi olduğumuz yerde kilitli hale getirdi. Bu e, tabii bir temenni değil ama yarın bir gün Allah muhafaza bir doğal afet de olabilir. O yüzden bugünkü mevcut çözümlerden bize dikkat çekici örnekler verebilir misiniz? Mesela covid on dokuzla birlikte e, ortaya çıkan çözümler e, neler bu konuda e, ileride gelecekte ne gibi çözümler bizi bekliyor?
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki. Şimdi e, Covid'le beraber biz mesela iki tane ilginç e, şey fark ettik ve talep de aldık bu konuyla ilgili. E, nasıl yapılır diye. Mesela birinci konu şuydu. İşin başında pandemi çıktı. Biz de insanız. Hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz. Çok kalabalık yere gitmek istemedik, değil mi?
Hı hı. Evet.
İçeride çok kalabalık bir yer varsa evlerde oturduk uzun süre. Ondan önce ama içeri girmeden önce bir bakıyorduk. İçeride kimse var mı yok mu? Mesela biz bunun üzerine hemen bir bu talebi görüp şöyle bir şey geliştirdik. Bir e, işte I O T gene bir kameramız var. E, bu bunu girişe takıyoruz. Bu kamera içeri giren çıkan kişisini kişiyi sayabiliyor. Ve girişe de bir ekran koyduk. Ee, kocaman böyle kırk inç bir ekran koyduk işletmenin girişine. İçeride diyelim yüz kişi mi olabilir maksimum? Bu ekranda üç tane sayı var. Bu bölgenin kapasitesi yüz kişi. İçeriye şu anda elli iki kişi girdi. kırk sekiz kişilik kapasite boşluğu var. Girebilirsiniz. kırk sekiz kişi daha girdikten sonra ekran kırmızıya dönüyor. Diyor ki lütfen bekleyiniz diyor. Şu anda içeriye girmeyiniz çünkü içerisi şu anda kalabalık diyor. Yani bu tür bir çözüm insanların ilgisini çekiyor. Perakende de, otellerde e, kullandığımız çözümler oldu. E, beklemediğimiz bir yer mesela e, tuvalet bölgeleri oldu A V M'lerde.
Hı hı.
Çok doğal, insanların çok kullandığı bir yer. İçeride göremiyorsunuz <laughs> haliyle işin doğası gereği.
Yani bu çözümünüz sayesinde insan yoğunluğunun yaşanması ve hijyenik olmayan ortamların oluşmasının da önüne geçmiş oluyorsunuz böylelikle.
Kes, kesinlikle yani insanlar hem kalabalık bir ortama girmiyorlar, hem kendilerini riske atmıyorlar, hem başkalarını riske atmıyorlar. Mesela bu çok hızlı geliştirdiğimiz, hemen Mart ayının sonunda geliştirdiğimiz çözümlerden biri oldu. Bir başka çözüm de ilginç gene çözümlerden bir tanesi de şuydu.
Evet.
Ee, işte pandemide hepimiz öğrendik, eminim hepimiz de denemişizdir ateş ölçme olayı. Çünkü ateşi yüksek olduğu zaman insanın hasta olduğunu, en büyük e, semptom olduğunu öğrendik.
Evet. Evet, covid on dokuzun en önemli e, semptomlarının başında geliyor ateş.
Evet, onu öğrendik. Mesela bununla ilgili işte içeriye insanlar e, ateş yükseksen girmesin. İşte perakendede de yapıldı. Bununla ilgili termal kamera çözümleri sunduk. Bir de başka bir çözüm geliştirdik.
Özellikle ofisler için insanlar kartlarıyla girip çıkıyorlar haliyle. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ateşi yüksekse kapı açılmasın. Hani bir güvenlik görevlisi koyacak bir ortamımız yok. Bunu elle yapamayız. Daha otomatize nasıl yapabiliriz? Mesela bununla ilgili çözümler geliştirdik. Ee, bir e, donanımla beraber ateşi ölçüyoruz. Kartı okutuyoruz. Eğer o kişi o alana girmeye yetkisi, yetkiliyse, maske takıyorsa onu da ölçebilir, onu da artık görüntü işleme sayesinde görebilir hale geldik. Maske takıyorsa, ateşi belirlenen limitler içerisindeyse bu kişiyi içeriye alıyoruz. Değilse bir alarm üretiyoruz. İşte iş yeri doktoru ya da neyse, süreçler neyse onun, onun ta- takip edilmesini sağlıyoruz. O yüzden dediğiniz gibi hayatta e, insanoğlu çok e, kendini değiştiren ve adapte olabilen bir varlık. O yüzden zaten hayattayız. Bir şey olduğu zaman bu teknolojiyi zaten biz termal kamerayı mesela kullanıyorduk. Nerede kullanıyorduk? Makinaların ya da e, ofislerin ya da başka yerlerin sıcaklığını ölçmek için kullanıyorduk. Şimdi aldık, işte bu sefer insanların sıcaklığını ölçmek için kullandık. Değiştirip farklı çözümleri farklı yerde kullanmaya çalışıyoruz.
Ve aynı zamanda e, benim yakından takip ettiğim bir çözümdü sizin bu teknolojiniz. E, İnsan vücut ısısını çevredeki diğer e, ısı üreten herhangi bir cihazla karıştırmadan e, oraya oda, insana odaklanarak da e, ısı ölçen bir teknoloji. O, yön, o yönden de ayrıca bir e, gerçekten şaşırtıcı ve güzel bir özellik olduğunu ben de altını çizmek istiyorum burada.
Hı hı, evet.
E, eklemek istediğiniz başka bir şey yoksa ben başka bir soruya geçeceğim.
Yok, tabii tabii devam edebiliriz tabii ki.
Peki, şimdi Türkiye'de ilk kez az önce konuştuğumuz konuya gelelim. E, Sensormatic tarafından pazara sunulan yönetim hizmeti diye bir e, servisiniz, bir hizmetiniz var.
Hı hı. Hı hı.
Bu tam olarak neleri kapsıyor? Son kullanıcının hayatını nasıl değiştiriyor?
Hı hı.
Faydaları ve avantajları nelerdir acaba?
Hı hı. Şimdi yönetilen hizmet dediğimiz şey aslında günlük hayatta insanlar birçok yerde yaşıyorlar. İşte ne yapıyorsunuz? E, maç izlemek istiyorsunuz. Bunun için bir e, televizyon hizmetine abone oluyorsunuz. E, ama eskiden ne yapıyorduk? Eskiden uydu anteni alıyorduk, kablosunu çektiriyorduk, işte donanımını ayarlıyorduk, ayarlamaya çalışıyorduk, bilgi birikimimizi arttırıyorduk, okuyorduk nasıl yapacağız bunu diye. Aslında yapmak istediğimiz tek bir şey var. Biz maç izlemek istiyoruz. Şimdi işte ne oldu ama şu anda ona geldik. Siz sadece aylık bir hizmet bedeli ödüyorsunuz. Sizin bütün işlerinizi bir firma geliyor, yapıyor. Siz oturup Full H D, dört K maçınızı izliyorsunuz ve hayatınıza devam ediyorsunuz. Şimdi güvenlik tarafında da bizim yaptığımız işin şöyle bir şeyi var. Ee, güvenlik, onunla ilgili hep öyle bir cümle vardı. Güvenlik normal zamanda gereksiz, gerektiği zaman da yetersizdir. Çünkü normal zamanda insanların çok da bir ihtiyacı olmaz. Ama bir şey gerektiği zaman da o sistemlerin çok iyi çalışıyor olması lazım. Keşke bu da olsaydı denilecek birçok şey olur. İşte biz o yüzden hep bu risk bakış açısıyla projeleri çözmeye çalışıyoruz ki e, o, o tür şeyler yaşanmasın. Bir de yaptığımız bir şey, bunca yıllık bir bilgi birikimi oldu bizim ekibimizde. Hani şimdi dizaynından, servis vermesinden, e, ürünün temininden.
Biz artık diyoruz ki bir güvenlik projesinin uçtan uca her noktasını Sensormatic olarak biz yapalım. Yani nedir bu? Yeni bir bina yapılıyor. Biz gelelim önce bir riskleri inceleyelim. Burada ne gibi sıkıntılar yaşanabilir? Hangi sıkıntılar olabilir? Bu riskleri çözecek bir proje dizayn edelim. Projeyi dizayn ettikten sonra gerekli ürünleri seçelim. Gerekli ürünleri seçtikten sonra kuralım, devreye alalım, çalışır hale getirelim. İsterseniz bizden bir operatör yanı ofisinizde çalışsın, büyük bir işletme ise bütün işlemleri o götürsün. Bir arıza olduğu zaman o arızayı zaten biz takip edelim. Yıllar sonra, yıllar içerisinde eğer büyüme, genişleme gibi şeyler olursa da bununla ilgili biz size geri bildirim verelim ve bu sistemi uçtan uca yaşatalım. Bu dediğimiz bütün bu döngüyü biz yönetilen hizmet olarak müşterimize sunuyoruz ve bu aylık sabit bir hizmet bedeli oluyor. Müşteriye faydası ne oluyor? Birkaç tane faydası var. Öncelikle e, güvenlik işini artık düşünmelerine gerek kalmıyor. Çünkü az önce bahsettik, entegrasyon dedik ya, biz bunu çok yaşadık. İşte üç sene önce bu parçayı aldık, iki sene önce bu parçayı aldık, geçen sene bu parçayı aldık. Bunlar konuşmuyorlar birbiriyle. Nasıl yapacağız? Bunu bundan aldık, bunu bundan aldık, bunu bundan aldık. E, o işten sorumlu.
Farklı yazılımlar, farklı protokoller.
Farklı, aynen öyle, aynen öyle. Şimdi o işten sorumlu kişi, o işletmede her biriyle ayrı ayrı uğraşmak zorunda. İşte birinde sorun çıkınca o öbürüne söyleyecek, o öbürüne söyleyecek. Biz diyoruz ki bütün bu işi başından sonuna biz yapacağız. Siz kendi işinizle ilgilenin. Siz işletmenin yöneticisi, birim müdürü kimseniz siz kendi işinizle ilgilenin. Güvenlikle ilgili olan bütün işlerinizi biz yapalım. Bu sayede hem bilgi birikimine ulaşabilirsiniz, hem daha hızlı çözüm bulabilirsiniz, soru sorabileceğiniz biri olabilir. Bunu sağlıyoruz.
Hem de zamandan tasarruf sağlayıp kendi işlerine odaklanmalarını e, sağlıyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani normalde eskiden bir güvenlik projesini biz kurup teslim ettikten sonra bizim görevimiz tamamlanıyor. Biz bir arıza durumunda sahaya tabii ki görevimizi yapıyoruz. Ama o arızayı takip etmek, işte gerekli çağrıları yapmak işletmenin sorumluluğunda olan bir şey. Biz diyoruz ki bunun
Veya diğer bir cihazla entegre olmasını sağlamak yine o firmanın işi.
aynen, aynen öyle. Biz diyoruz biz bunların hepsine talibiz diyoruz. E, çünkü biz işimiz bu. Biz zaten bununla uğraşıyoruz. Bunu yapmaya talibiz diyoruz. E, mesela arıza olayında bir arıza olduğu zaman artık yazılımlar çok gelişti. Yazı, e, donanımlar da gelişti. Birçok cihazın bir sağlık durumunu uzaktan takip edebiliyoruz. Hani bir e, kamera izlemiyoruz. İstenirse izlenebilir tabii ama biz sağlık durumuna bakıyoruz. Yani kamera çalışıyor mu? En önemli görevini yapıyor mu? Kayıt alıyor mu?
Hı hı.
Eğer bir arıza olduğu zaman bu yazılımlar bunu algılıyor. Sahada daha belki kamerayı kullanan kişinin haberi olmadan bizim haberimiz oluyor.
Ya da işte bir uyarmayı bırakın, sahaya gidiyoruz biz.
Siz önceden uyarabiliyorsunuz. Ee... Hı hı.
E, sunucular örneğin sunucuların işte e, hard disklerinde durum ne, işte e, ısındı mı, network'te bir sıkıntı var mı?
Doluluk oranı nedir?
Bunların hepsini uzaktan takip edebiliyoruz. Securitas'ın parçasıyız. E, uzaktan izleme merkezimiz var. E, Türkiye'de video izleyebilen de tek e, uzaktan izleme merkezi R V S projelerimiz var. Başka bir günde onları konuşuruz.
İnşallah.
E, orada hepsini bunları izleyebiliyoruz ve aksiyon alabiliyoruz. Ve bunları yaparken de ekonomik olarak da finansal olarak da şu fayda var. Bütün bir yatırımı ilk günden işletmenin yapmasına gerek olmuyor. Bu yatırımı biz yapıyoruz. E, belirli bir süreli bir e, hizmet sözleşmesi karşılığında da aylık sabit ödemelerle bunları e, işletme sahip olmuş olabiliyor. O yüzden hem operasyonel hem güvenlik hem de finansal açıdan faydalar sağlıyoruz. Buna da işte yönetilen hizmet diyoruz.
Peki yönetilen hizmetlerin başarısında hangi faktörler önemli? Bu alanda insan kaynağı unsuru nasıl etki ediyor?
Şöyle, ne önemli? Ee, burada yapılması gereken şey öncelikle doğru bir dizayn yapılması gerekiyor. Şimdi bu da şöyle bir fayda, şöyle ilginç bir nokta da var. Şimdi artık işletmeni biz yapacağımız için bir kurulum yaptıktan sonra buradaki arızaların her biri artık işletmenin derdi değil, öncelikle bizim derdimiz. Çünkü biz onlara güvenlik hizmeti sunuyoruz. Bir donanım sunmuyoruz.
Hı hı.
Donanımın arızası onların değil, bizim aslında takibimizde olan bir konu. O yüzden oradaki başarı işte bu doğru dizaynı yapabilmek. Doğru dizaynı yaptıktan sonra takibini yapabilmek ve gerekli aksiyonu alabilmek. Biz bunu Securitas'ın parçası olarak gerektiğinde güvenlik görevlisiyle birleşmiş bir hizmet olarak da sunuyoruz. Buna da entegre güvenlik çözüm diyoruz. Hani e, eskiden bir telsizle sahaya giderken bir güvenlik görevlisi gerekirse biz işte yüz kamera, işte bu kadar geçiş kontrol sistemiyle gidip işletmeye hizmet verebilir hale geliyoruz. O yüzden bu insan faktörüne de işte doğru kişileri bulabilmek, yetkin kişileri bulabilmek. E, bu sistemler hep kurulur, biz hep onu anlatırız. Bu kadar büyük yatırımlar yapılır ama bu sistemleri eninde sonunda hayatında ilk defa bu sistemi kullanan bir kişi kullandığı zaman oradan alınacak fayda kısıtlı. Ama işi bu olan bir kişi bu işin başına oturduğu zaman çok daha farklı e, faydalar sağlıyor.
Verimliliği arttıran.
Verimliliği arttıran, güvenliği arttıran farklı faydalar sağlayan bir hizmet oluyor. O yüzden ikisi, ikisini beraber birleştirdiğimiz zaman doğru dizayn, doğru çözüm, doğru destek ve bilen kişilerin eklenmesiyle doğru bir e, çözüm olacaktır.
Evet, e, çok teşekkür ediyorum Serdar Bey. Vermiş olduğunuz bilgiler için. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı benim sorularımın yanı sıra?
Yok, teşekkür ederim. Ee, güzel güzel oldu. İnşallah başka sohbetlerde görüşmek üzere.
Çok, çok teşekkür ederim. Bu yönetilen hizmetler konusu benim açıkçası kafamı kurcalayan bir konuydu. O konuda da çakralarımı açtığınız için sağ olun, var olun. Nefesinize sağlık. Verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ediyorum. Ve zamanınızdan ayırdığınız ve buraya geldiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum ben size. E, Teknotorite izleyicileri, bu hafta da çok kıymetli bir konuğu ağırladık. Önümüzdeki hafta bir başka konukla karşınızda olmak üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.
İyi günler.